Herkese merhaba. Şöyle etrafınıza bir bakın. Her şeyi ama her şeyi şekillendiren o görünmez itme ve çekmeler var ya. İşte onlardan, yani kuvvetlerden bahsedeceğiz. Özellikle de birden fazla kuvvet bir araya gelince ne oluyor? Yani şu meşhur bileşke kuvvet neymiş? Gelin hep beraber sırrını çözelim.
Şimdi düşünün bir, hiç halat çekme oyunu oynadınız mı? O anı bir gözünüzün önüne getirin. İki takım var, bütün güçleriyle ipi çekiyorlar. İşte bu basit, hatta eğlenceli oyun var ya, aslında fiziğin en temel kavramlarından birini, yani tam da bugünkü konumuz olan bileşke kuvveti harika bir şekilde anlatıyor.
Aslında etrafımızdaki her şey ya itiliyor ya da çekiliyor, değil mi? İşte bu itme ve çekmelerin hepsi aslında birer kuvvet. Yani bir kapıyı itmek, bir alışveriş arabasını çekmek, bunların hepsi kuvvet. Ama tabii fizik dünyasında işin içine girince kuvvet bundan biraz daha fazlası demek oluyor.
Peki madem öyle, hadi bu konunun biraz daha derinine inelim. Bir kuvvete kuvvet diyebilmemiz için onu tam olarak neyin oluşturduğunu anlamamız lazım. Bunun için de bilmemiz gereken iki tane çok kritik özelliği var.
Şimdi her kuvvetin iki temel özelliği var dedik. Birincisi büyüklüğü. Yani o itme ya da çekme ne kadar güçlü. Bunu da Isaac Newton'a bir saygı duruşu olarak Newton birimiyle ölçüyoruz. İkincisi de tabii ki yönü. Düşünsenize, bir kutuyu sadece itmek yetmez, değil mi? Onu hangi yöne ittiğiniz her şeyi değiştirir. Sağa mı, sola mı, yukarı mı?
Şimdi gerçek hayatta bir nesneye neredeyse hiçbir zaman tek bir kuvvet etki etmez. Genelde birden fazlası aynı anda devrededir. Peki o zaman ne oluyor? İşte tam bu noktada bugünkü konumuzun asıl yıldızı, yani bileşke kuvvet kavramı sahneye çıkıyor.
Mesela şöyle düşünelim. Bu kutuyu tek bir kişi değil de iki kişi aynı anda itiyor. İşte o zaman artık tek bir kuvvetten bahsetmiyoruz. Birbiriyle etkileşen, bir araya gelen kuvvetlerden bahsediyoruz.
İşte bileşke kuvvet ya da sıkça duyacağınız diğer adıyla net kuvvet tam da bu noktada bir süper kahraman gibi devreye giriyor. Yaptığı şey ne mi? Bütün o farklı kuvvetlerin yarattığı karmaşayı alıp hepsinin toplam etkisini gösteren tek ve basit bir kuvvete dönüştürmek. Kısacası işleri basitleştiriyor.
Yani aslında yaptığımız şey tam olarak bu. Birden fazla, dağınık gibi görünen kuvvet okunu alıyoruz ve hepsinin yerine geçen tek bir büyük oka, yani bileşke kuvvete dönüştürüyoruz. Bu sayede o cismin ne yapacağını, nereye gideceğini anlamak inanılmaz kolaylaşıyor.
İyi, güzel de bu kuvvetleri nasıl birleştireceğiz? Yani bunun bir matematiği, bir kuralı yok mu? Var tabii ki ama hiç gözünüz korkmasın. Kurallar gerçekten çok basit.
Kural aslında şundan ibaret: eğer kuvvetler aynı yöne doğru uygulanıyorsa bunlar sanki aynı takımdaymış gibi beraber çalışırlar. Ne yaparız? Güçlerini birleştiririz, yani basitçe toplarız. Ama eğer zıt yönlerdelerse işte o zaman bir rekabet başlar. Birbirlerine karşı çalışırlar. Kazananı bulmak için de ne yaparız? Tabii ki büyük kuvvetten küçük olanı çıkarırız.
Hadi hemen bir örnekle bakalım. Diyelim ki yolda kalmış bir arabayı iki kişi itiyor. İkisi de aynı yöne doğru itiyorlar, değil mi? Birinin kuvveti 3 Newton olsun, diğerininki de 4 Newton olsun. Bunlar aynı takımda olduğuna göre ne yapıyoruz? Topluyoruz. 3 artı 4 eşittir 7. Arabaya etki eden bileşke kuvvet, yani net kuvvet, aynı yönde tam 7 Newton'dur.
Peki en başta konuştuğumuz halat çekme oyununa geri dönelim. Bir takım 4 Newton'la çekiyor, diğer takım 3 Newton'la. Bunlar rakip, zıt yönlere çekiyorlar. O zaman ne yapıyoruz? Büyükten küçüğü çıkarıyoruz. 4 eksi 3 eşittir 1. Sonuç ne? Bileşke kuvvet sadece 1 Newton. Peki hangi yöne doğru? Tabii ki daha güçlü olan takımın, yani 4 Newton'lık kuvvetin yönüne doğru.
Tamam, bileşke kuvveti hesaplamayı öğrendik. 7 Newton, 1 Newton. Peki bu sayılar bize ne söylüyor? Asıl önemli olan soru bu. İşte bu sayının ne olduğu bir cismin hareket edip etmeyeceğini, durup durmayacağını, yani kaderini belirliyor.
Eğer yaptığımız hesaplamanın sonunda bile bileşke kuvvet yani R kocaman bir sıfır çıkarsa, işte o zaman kuvvetler dengelenmiş demektir. Yani her şey tam bir denge halinde. Bu ne anlama geliyor? Duran bir cisim durmaya devam eder, hareket eden bir cisim varsa da hızını hiç değiştirmeden aynı şekilde yoluna devam eder. Hiçbir değişiklik olmaz.
Ama eğer bileşke kuvvet sıfırdan farklı bir sayı çıkarsa, işte o zaman işler değişir. O zaman kuvvetler dengelenmemiş demektir ve aksiyon başlar. Dengelenmemiş kuvvetler bir cismin ya hızlanmasına, ya yavaşlamasına ya da yönünü değiştirmesine neden olur. Kısacası evrende gördüğümüz bütün hareketin sırrı işte bu dengelenmemiş kuvvetlerde saklı.
Bu tablo durumu mükemmel özetliyor aslında. Bakın, ilk senaryoda iki takım da eşit güçte 10 Newton'la çekiyor. Sonuç ne? Bileşke kuvvet 0. İp yerinden oynamaz. Yani kuvvetler dengelenmiş. İkinci senaryoya bakın. Bir takım 10 Newton, diğeri 5 Newton'la çekiyor. Bileşke kuvvetimiz ne? 5 Newton. Yani sıfırdan farklı. O zaman ne olur? İp güçlü olan takımın yönüne doğru hareket eder. Yani kuvvetler dengelenmemiş.
Tüm bu konuştuklarımız inanın sadece fizik kitaplarında kalmıyor. Her an, her yerde etrafımızda olup bitiyor. Gelin şimdi bu kavramları günlük hayattan örneklerle biraz daha somutlaştıralım ve etrafımızdaki dünyayı adeta bir fizikçi gözüyle okumayı öğrenelim.
Mesela masanın üzerinde duran bir kitap neden kımıldamadan duruyor? Çünkü yer çekimi onu aşağı çekerken masada ona eşit bir güçle yukarı doğru bir tepki kuvveti uyguluyor. Bu iki kuvvet birbirini sıfırlıyor. Bileşke kuvvet sıfır, yani kuvvetler dengelenmiş. Aynı durum duvarda asılı bir tablo için de geçerli. Hatta daha da ilginci, sabit bir hızla, yani hızlanmadan veya yavaşlamadan giden bir araba için bile geçerli. Orada da bileşke kuvvet sıfırdır.
Peki ya ağaçtan düşen bir elmaya ne demeli? Ona etki eden tek bir baskın kuvvet var, yerçekimi. Ve bunu dengeleyecek bir karşı kuvvet olmadığı için elma hızlanarak yere düşer. İşte bu dengelenmemiş kuvvetin ta kendisi. Aynı şekilde bir futbol topuna vurduğunuz an ya da bir arabanın ışıklardan kalkış yaptığı o ilk saniyeler hepsi hareketi başlatan net bir kuvvetin, yani dengelenmemiş kuvvetlerin eseri.
İşte artık siz de etrafınızdaki dünyaya bir fizikçi gözüyle bakabilirsiniz. Bir dahaki sefere hareket eden ya da olduğu yerde öylece duran bir şey gördüğünüzde kendinize şu soruyu sorun. Acaba burada iş başında olanlar dengelenmiş kuvvetler mi yoksa dengelenmemiş kuvvetler mi? Cevabı bulmaya çalıştığınızda etrafınızdaki dünyaya ne kadar farklı görmeye başladığınıza şaşıracaksınız. Bu bölümü bizimle incelediğiniz için teşekkürler.